Ya kardeşim sözümü dinlemediler. Dedim ki ben Ermenistan'la birleşelim. Yani konu bitsin dedim. Uzattılar da uzattılar. Yok bilmem ne, şuradan toprak isteriz, buradan toprak isteriz. Konu bitmişti. Adamlar jest gösterdiler. O yanan ateşleri var ya onların.
Evet.
Ermenistan'da. Anıt.
Evet.
O ateşi söndürdüler falan. Bayağı nezaket gösterdi adamlar. Selamun aleyküm, bizi toprak istiyoruz diye muhabbet öyle başlıyorlar. Ya nezaketinde böyle bir şey olur mu kardeşim ya? Sen dostluk için gitmişsin, sohbet etmek için gitmişsin. Selamun aleyküm, bana toprak ver önce. Öyle olmaz. Dost olursun, ahbap olursun. Adam ne yapsın? İşgal ettiği topraklar bomboş zaten. Sessiz sedasız gider, yerleştirsin, kimse sana bir şey demez.
Avrupa Parlamentosu'nda kabul edilen tasarının birinci maddesinde yaşananların soykırım olduğu söyleniyor. İkinci maddesinde ise Türkiye bu tarihle yüzleşmeli deniliyor.
Ya kardeşim, farz edelim öyle bir şey olsa bile bu nesli zaten ilgilendirmez. Çok münasebetsiz bir şey bu. O zaman iki yüz yıl sonra bizim karşımıza gelsinler. E biz o zaman Kosova'nın, Malazgirt Meydan <laughs> Muharebesi'ni falan hepsinin hesabını vereceğiz o zaman. İran'da da biz Perslerle savaşmışız <laughs> geçmiş tarihlerde. Değil mi? Çaldıran Meydan Muharebesi var. E hadi bakalım hesabını verelim. Bu nedir böyle ya? Böyle bir mantık mı olur yani?
Evet.
Bir savaş olmuş, iki taraf da birbirini kıyasıya öldürmüş. İşin doğrusu bu. Yani bir vahşet uygulanmış. Ne yapılır? Dostluk pekiştirilir. Açarsın sınırları. Ya ne kadar acı olaylar bunlar. Geçmişte ne kadar güzel dostluk. Eskisi gibi olsun dersin. Akdamar Kilisesi mesela, açsınlar orayı. Oraya köyler, kasabalar kursunlar. Gidelim ziyaretine, bomboş orası. Bak baktım. Çın çın inliyor yani, hiç kimse yok.